<laughs> ah, Abend <abimler. gülüyor> beyler gel bavullarına yardım edelim. Oğlum, aslanım benim! Dur bakayım, hoş geldin Latifciğim! Mı, <laughs> mı! Öpeyim abicim! Hadi öp bakalım! Gözün aydın Sertapçı! Mı, <laughs> <laughs> Hoş geldin kızım! Müsfa dersant, başına da koy kız! Sağ ol kızım! <laughs> Aslan gibi olmuşsun! Sen güzel oldun çok Seftap! <laughs> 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 Sen de mihtisum leysin mal gezeyin ağabey! Bitti canım, bitti, bitti! <laughs> bir dakika, bir dakika! <gülüyor> <gülüyor> canım benim! <laughs> hadi yürüyün, yürüyün, yürüyün hadi! Yürüyün, yürüyün! Aslan <laughs> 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 Hey baba nasılsın bakalım iyisin yenge. Almanya'yı buraya taşımışsın vallahi Latifçiğim, hadi gel canım! Otur! Of oh, çok yorul... Sevtap, abinlere Nescafe yap bakayım, hadi! <gülüyor> <gülüyor> Yaksana oğlum! Ondan verme baba, öksürtüyor! Kız Petra! Meine Zigaretten Zinkweider! Ya ya! Şu sigaradan bir tane de ben yakayım Latifciğim. Mersi danke canım. Sen de geç Grossvater. Çekme, bir dakika, bir dakika. Sevtap kız, bırak kahveyi, koş çabuk. Efendim? Gel kız, resim çektiriyoruz, otur şöyle. Ahtung alıyorum. Ahtung alıyormuş. <gülüyor> <gülüyor> ne güzel poz vermişim canım. Ya sanki artist gibi çıkmışım. Çok güzel ya. <laughs> ne? Çok da yakışıklı çıkmışım değil mi Latifci? Sen de fena değil, idare edersin yani! <laughs> Heh, kuburoğlu. aferin! Çok iyi yetişmiş çocuklar canım! Heh. Bastık kaza geldim! Yugoslav'ı canavar gibi geçtim baba! Ee, araba da yüklü! Helal olsun! Ee? Almanya'da işler kesat baba! Çok işçi çıkardılar! Vay namussuzlar! <laughs> E, ee, senin işin sağlam ya Latifciğim! Benim patronum bir tane canım! Latif diyor da başka bir şey demiyor! Ofman! Adam Türk dostu! Ona giderken... Şam fıstığı götüreceğim. Aferin. Pastırma da götür. Kayseri pastırması. Kıvır <laughs> oğlum. Hey kaya. <laughs> Aferin. Kız da iyi. Kesin lan tepilmeyi. Gürültünüzden ne konuştuğumuz duyulmuyor! Defol içeri! Ama ne? Adam başını dinlesin biraz canım! Yoldan gelmiş yorgun! Tanıştığımıza çok memnun oldum Latifciğim! Bana müsaade, biraz işim var! Gel seni bir öpeyim! Canım benim! Öpeyim babacığım! Güle güle evladım! Kim bu herif? Sen onun nereden babası oluyorsun? Sevtab'ın sözlüsü ya oğlum. Sözlüsü mü? Ne zaman söz kestiniz benden habersiz? Habersiz olur mu oğlum? Senin de rızanı aldık ya. Telgraf çektim bize. şimdi anlaşıldı. Postacı bu o postacı. Ben sana yazdım baba. Kardeşimi postacıya, postacıya vermem demedim ha? Öyle billahi öyle bir şey yazmıyordu oğlum. Sana yeminle. Ya ben Türkçeyi mi unuttum, yoksa delirdim mi? Sevtap! Sevtap kız gel buraya! Oğlum! Bu iş olmayacak baba! Yoksa hepinizi gaz döküp yakarım ha! Efendim abi! Öldürürüm kız seni! Öldürürüm! Ha Latif! Dur! Çekil Baba! Adamı katil baba! edeceksiniz be! Bana sormadan kız verirsiniz ha! Nein Latif, nein! Ulan ben de seni o herife verirsem... ...Bana da Latif demesinler! Bana ne? Bana ne, bana ne? Bana ne ha? Bana ne ha? Kendine gel oğlum! Benden izinsiz bundan sonra odasından dışarı çıkmayacak baba! <laughs> Allah Allah! Niye çıkmıyor pencereye bu kız? Seftap! Seftap! Kim bu? Bilmem! Seboş! Ne, ne var? Nişanlım yok mu? Kim ulan senin nişanlın? Yo, ağzını bozma bak! Bozarsam ne olur lan? Bozarsam ne olur lan? Bence gel bırak, oğlum? Bırak. bırak! Ulan öldürürüm seni! Beni tehdit mi ediyorsun lan? Oh. Bırak baba! Oh. Bırak! Ne oldu oh. Enişte ne bunu yapamazsın? Hoş! Enişteymiş! Oh. Oh, Allah hala konuşuyor bak! Bırak oh. baba! Bırak! Bırak! bırak. Çekil ne lan! Dedikse... Allah'ım lan! Terbiyeli konuş, dava ederim seni! ...Poskoca bir devlet memuruna hakaret edemezsin. Geberteceğim ulan seni! Dur oğlum, bir dur! Allah! Oh! <laughs> bir daha buralarda doğaçları görmeyeyim... ...Kırarım bacaklarını! Gel oğlum, gel! Bunu da senin yanına bırakırsam... ...Bana da postacı Adem demesinler.